Merhaba arkadaşlar, iyi günler herkese. Ee, iyi çalışmalar. Ee, biliyorsunuz e, Nisan ayında koyunlarımıza implant yapmıştık. Onun sonucuyla alakalı video çekeceğiz demiştik. Onun hakkında size bilgi vermek istiyorum. Ee, şimdi elli koyunumuz var. kırk tanesini implant yapmıştık. Ee, kırk koyuna bir koç salımı yapmıştık. Ee, yakın zamanda ultrasona geldi arkadaşlarımız. Ultrason sonucunda e, otuz, özür dilerim, kırk hayvandan otuz tanesi e, koça geldi. on tane koça gelmeyen vardı. E, işte yaklaşık yüzde yetmiş gibi bir başarıya elde ettik gibi gözüküyor şu anda. Tabii bizim için önemli olan bu otuz tanenin aynı anda mı, hani hangi aralıkla koça geldiği çok önemli. Ne kadar süre içerisinde koça geldiği çok önemli. Onu da asıl olarak doğumlarda göreceğiz. Eee Toplam elli koyunumuz var. elli koyunda otuz beş gebemiz var. beş tane implant yapmadığımız on koyun koça gelmiş. Ee, daha sonrasında tabii koyunların kırkımlarını yapmıştık. Ee, biliyorsunuz onun videosunu atmıştık. Kırkımlardan sonra geri kalan hayvanlarımız da seri bir şekilde koça geldiler. Ama zaten Haziran-Temmuz ayında normal içgüdüsel olarak hayvanların koça gelmesi zaten hızlanıyor. Ee, onun da etkisi vardır. İmplant konusunda sadece gözlemlediğimiz şeyler nelerdi? Onlardan e, bahsedeyim size biraz. otuz otuz beş koyunun hiçbir tanesini koça gelirken görmedim. <laughs> Hep gece e, çiftleşme gerçekleşiyor. Bizim uygulamamızda öyle oldu. E, ama birkaç uygulamayı yaptıran arkadaşımız da bunu söylemişti bana. Onlar da gündüzleri veyahut da e, genel olarak görmediklerini ama gece çalıştığını görmüş, söylemişlerdi. Gerçekten bizde de öyle oldu. E, İlk koç saldığımız zamanlarda havalar serin gitti. Normalde mevsim dışı bir serinlik vardı. Ee, biraz onun etkisi olduğunu düşünüyoruz. Bir de kırk koyuna tek koç çalışır e, prensibiyle yola çıkmıştık ama e, sonuç olarak şunu gördük. Yeterli gelmiyor kırk koyuna bir koç. E, uyguladık. E, hani aklınızda kalmasın. Biz yaptık, size bilgi verelim. Bir koç daha olsaydı eminim ki bütün sürü koça gelecekti. Ya da en kötü E, senaryoda e, yedi sekiz aylık, gerçi önceki videolarda bahsetmiş olabiliriz. E, bahsettik ama biz de yapamadık. O an elimizde yoktu. yedi sekiz aylık bir e, arama koçu e, sürüye katılması e, erişkin asıl koçumuzun e, kıskançlık diyebiliriz buna, daha da hızlanmasını sağlıyor. Çünkü o kuzuya e, hani çiftleştirme imkanı vermemek için en ufak e, kokuda direkt çiftleşmeye, hemen koyunu e, atlamaya çalışıyor. Öbür türlü nasıl olsa tek benim hesabıyla daha ağır, daha keyfi e, bir çiftleşme periyodu oluyor ciddi ciddi. <laughs> Öyle bir durum vardı, gözlemledik. E, aklınızda olsun, e, otuz otuz beş koyuna yani yirmi yirmi beş gün içerisinde çalıştığını tahmin ediyoruz ama doğum başladı ve bitişi arasındaki o tarih bizim için çok önemli olacak. Asıl veri o zaman girecek. E, bakalım şimdilik iyi. Yani elli koyunumuz vardı. Dediğim gibi elli koyunun on tanesini yapmamıştık biz. Zaten beş tanesi çok geç bir doğum olmuştu. Onları ondan yapmadık. beş tane de biraz daha e, o ara doğum yapan kuzulu koyunumuz vardı. Onları da yapmamıştık. Ama bütün sürüye koç salmıştık. otuz tane implantlı, beş tane de implantsız koyunumuz koça geldi. Daha sonrasında diğerleri de geldi. E, tabii bizim buradaki amacımız neydi? E, sonuçta bunlar maliyet. Bizim buradaki amacımız yirmi yirmi beş gün içerisinde maksimum bütün doğum işlemini maksimum e, bütün doğum işlemini bitirmek. Çünkü çok ciddi maliyetlerle alakalı değinmiştik daha önce de. Maliyetlerimizi etkiliyor. E, maliyetlerden ziyade iş yükümüzü hafifletiyor. Nasıl? E, aynı anda aşılama uygulayabiliyoruz kuzulara ve koyunlara. Aynı anda sütten kesebiliyoruz. Aynı anda yem değişikliği yemden kesiyoruz. Şimdi öbür türlü ne oluyor? Ee, bazı koyunlar laktasyonda oluyor. Hala kuzusu oluyor. Sütle alakalı bir durum var. Onları biraz daha kuvvetli yedirmemiz gerekiyor. Bazıları artık kuzusunu ayırmış oluyoruz. Artık kuruya çıkması lazım. Bu sefer ya yerimiz çok geniş olacak. Bazılarını ayırmamız gerekiyor. Hatta ayırmadan kasıt direkt kapalı bakmamız gerekiyor. Ya da dediğimiz gibi seri olarak komple bir blok olarak bütün kuzuların doğumlarını, koyunların doğumlarını yaptırıp aynı anda yem değişikliği, aynı anda aşılama, aynı anda sütten kesme, aynı anda kesime gönderme e, imkanı veriyor. Tabii ki doğum dönemindeki gece vardiyalarımız, gece çalışmalarımız çok ciddi şekilde azalıyor. Ondan dolayı bizim bu e, toplaştırmaya çok önem vermemiz gerekiyor. Aynı zamanda da iki yılda üç doğum biliyorsunuz. iki yılda üç doğumu sağlamamız için bu tarz uygulamalar mecburi. E, ondan dolayı yapıyoruz. E, ilk denememizi yaptık. İmplant olarak kulak arkası. E, bakalım doğumlarda göreceğiz. E, sonucu ne olacak? E, gerçekten otuz beş koyunun başlangıç ve bitiş tarihleri birbirine çok yakınsa güzel. Bir koç daha e, temin et, edeceğiz zaten. Bir koç daha temin ederek demek ki elli koyunu iki koçla çok rahat bir şekilde e, bir ay içerisinde bile olsa çok güzel bir rakam bence. elli altmış koyunluk bir sürü için. E, Çünkü süngerde çekindiğimiz neydi? Süngerde hemen üç dört koyunu bir koç acil hemen elimizde bulundurmamız lazım. İlacın etki süresi çok kısa. Ee, yanlış bilmiyorsam yirmi dört saat kadar galiba. Ee, kızgınlığı direkt geçiyor. O yüzden örnek veriyorum, e, otuz koyuna on tane koç elde bulunduracağız gibi düşünün. Seri halde. E şimdi on tane koçu bak, yani yılda, bir yıl boyunca onların e, maliyeti ciddi. E, sonuçta ayrı bakılacak, kapalı bakılacak bu hayvanlara. E, çünkü kapatmamız gerekiyor birçok sebepten dolayı. Örnek olacak olursak iki aylık, üç aylık, üç buçuk aylık, özellikle üç ay ve sonrasında e, tekrar bir kızgınlık geçirdiği zaman koyunu atlama yaptığında koç ön ayaklarıyla yavruyu attırmaya sebebiyet verebilir. Yem yerken koyuna, ağır gebe koyuna e, hani kendi etrafından çekilmesi adına vuruyor. Koç vurur. E, yavru atmaya sebebiyet verebilir. E, otlarken önüne geçtiği için vuruyor. Yani ağır abi olduğu için koçlar. <laughs> Bu tarz durumlarda e, yavru atmaları sebebiyet veriyor ve üç buçuk dört aylık, dört buçuk aylık bir yavrunun atılması demek hem anacımızı çok ciddi yıpratır hem de çok ciddi bir maliyet kaybı. E, ondan dolayı e, birinci sebep bu diyelim. İkincisi de e, sürekli merada koç skaladan düşer. E, dış parazit etkisi vesaire vesaire birçok sebeplerden dolayı koçlarımızı kapalı bakmak e, ve zamanı geldiğinde tekrar doldurmaya çalışıp salmayla e, ilgili problemler yaşayacağımıza koçu hiç düşürmeden kapalı, güzel, hem koyunlarımız kendi halinde rahat rahat e, doğum sürecine kadar zamanını geçirmiş olur. E, koçlarımız da e, hem zayıflamazlar, kondisyon kaybına uğramazlar. E, şimdi yayılıyor, yayılan hayvana yemi azaltıyorsunuz. Evet, canlı ağırlıklarında düşüşe geçer. E, çünkü ot dediğimiz kurusunda zaten pek bir şey yok. Yaşında da yüzde yetmiş sekseni belki doksanı su. Yeşil otu biliyorsunuz. E, ondan dolayı e, zayıflamaya geçiyor. Siz burada az yem vererek kar ettiğinizi zannediyorsunuz ama doldurmaya başladığınız zaman o kadar kolay dolmuyor. Ee, örnek veriyorum, on beş günde verdiği kiloyu siz bu tekrar aldırmak için hiç yoksa kırk kırk beş gün düzgün yemlemeye başlıyorsunuz. Yemlemeniz gerekir. Ondan dolayı e, koçu düşürmemek, kondisyonunu sağ, diri tutmak e, bence daha iyi. E, ondan dolayı koçumuzun damla yeri ayrı, ona ayrı olarak bakıyoruz. E, implant sonucu olarak dediğimiz gibi şu an yüzde yetmiş gibi bir başarımız var. Ama önemli olan bu yüzde yetmişin doğum süreleri. Ne kadarlık bir zaman içerisinde doğuracaklar. Ee, ona bir göz gezdireceğiz. Ee, onun haricinde e, ikinci konu olarak reglaslarımız hakkında bilgi vereceğiz demiştik. E, bu sezon yedi buçuk dönüm ektik. yedi buçuk dönümden yüz seksen balya e, ot aldık.
E, bir tarlamız uzun zamandır, epey bir uzun zamandır ekilip biçilmemiş e, bir topraktı. Oranın verimi çok düşüktü. E, önümüzdeki sene artacağına inanıyorum. E, onun haricinde yirmi beş balya gibi falan ortalama oluyor. Orası biraz düşüktü. Orası yüksek olsaydı otuzu yakalayacaktık muhtemelen. iki yüz yirmi balya tahminimce çıkar önümüzdeki sezon. Aynı e, şeylerde, e, dönüm miktarında. E, çünkü geçen sene işledik. Toprak da bir e, havalandı vesaire. Biraz daha kuvvetlenir. E, bu sezon daha güzel bir verim alır. Keza diğer tarlalarımızda da öyle olmuştu. E, çünkü bu ya kuru ot, ot çok önemli. E, bence işletmenin maliyetini, ki herkes için geçerli ama e, gerçekten çok önemli. Onu söylemek için altını çizmeye çalışıyorum. E, ya koyunun önünden kuru otu, balyamızı sınırsız yapabilirsek e, bence bu iş kendi ekipmanımızla, ekip biçip tabii ki e, sınırsız yapabilirsek e, çok daha sağlıklı olacağını gördüm. E, şu anda yaz güdümü, e, geceleri çıkartıyoruz hayvanlarımızı. Geceleri çakal tehlikemiz var. Ciddi çakal tehlikemiz var. E, kapıyor etrafımızda şu anda var e, kayıplar. E, ondan dolayı koyunlarımızı akşamları kapatıyoruz. E, sabah ben dört buçuk beş o sularda koyunları çıkartıyorum. dokuz dokuz buçukta kendileri geliyorlar. Dama girip yatıyorlar. Akşam tekrar dört beş, beş buçuk sularında çıkartıyoruz. dokuz, dokuz buçuk, on e, gelip tekrar kapatıyoruz. İşte bu dönemde e, otumuzun e, sınırlaması olmazsa bu hayvanların önüne hiç yoksa yarım kilo, bir kilogram gibi e, kuru ot bırakabilme şansımız olsa e, zaten hayvanlar kesinlikle e, açık kalmaz hayvanlarda açlık konusunda. E, İnşallah yapacağız. Bu sene ektiğimiz alanları da arttıracağız. E, ilave bir on dönüm daha, yirmi dönüm kadar ekeceğiz. Tabii ufak çaplı, e, çok büyük e, işlemler yapanlar var ama e, biz de büyüyoruz. Büyüdükçe sizlerle paylaşıyoruz. Yaptığımız işlemleri de biliyorsunuz paylaşıyoruz. E, yavaş yavaş hayvanlarımızın sayısına göre arttıracağız. Traktör aldık. E, onunla alakalı bir video çekeceğim. Yakın zamanda traktör alım kredileri, traktör kredisi kullandık. Nasıl kullandık? E, nedir? Artısı, eksisi e, nedir? Onlarla alakalı video çekeceğiz. E, çok şükür traktörümüzü de aldık krediyle. E, güzel bir imkan sundu Ziraat Bankası. E, onun hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Şimdilik söylemek istediklerim e, implant ve reglas sonucuydu. E, Videolar biraz aralıklı geliyor, farkındayım. E, çok az bir işimiz kaldı. Biliyorsunuz arkamızda arazimiz var. Yeni aldığımız, oraya ahırımızı yapıyoruz. Onlarla alakalı bir telaşımız vardı. Bir de ot zamanı vesaire. E, biraz koşturmalı geçiyor. Gerçekten fırsat bulamadım. E, her videoda söylüyoruz bunu ama e, yakın zamanda e, çok düzenli e, bir video e, paylaşımına başlayacağız. Hatta imkan olursa haftanın bir günü belli saatlerinde standart düzenli bir yayın tarzı bir şey de yapabiliriz. Ee, bununla alakalı düşüncelerinizi aşağıda belirtirseniz sevinirim. Olur, olur, iyi olur, kötü olur. Ee, olumlu olumsuz e, yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, şimdilik öyle. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Biz burada yeşillikte serin serin esiyor güzel. Ee, buralarda çalışmaya devam ediyoruz. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.